Böyle yansıdı.
Sevgili izleyenler, bugün Down sendromlu çocuklar Boğaz'ın keyfini sürdüler. Vapura bindiler, hem manzaranın hem de eğlencenin tadını çıkardılar. Onların mutluluğuna ünlüler de eşlik etti.
Şarkılar söylediler, balonlar uçurdular. Down sendromlu çocuklar Boğaz turunda buluştu.
Yüzlerce Down sendromlu çocuk şehir hatları vapuruna bindi ve İstanbul'da Boğaz'ın keyfini bir taraftan çıkartıyorlar, diğer taraftan da şarkılarla, müziklerle eğleniyorlar. Manzaran güzel mi?
Evet, güzel.
Oh, bacaklarını da uzattın.
Evet.
Keyfin yerinde.
Çok mutlu oldum. Güzel oldu.
Ünlü isimler de onları yalnız bırakmadı.
İyi ki gelmişim bugün. Hele o minikler, inanılmaz bir enerji aldım onlardan.
İnanılmaz keyifli. Zaten onların vermiş olduğu pozitif enerjiyle şu anda bu vapur hakikaten havaya uçmuş vaziyette.
Kimi o anların fotoğraflarını çekti, kimi de aldı eline kemanı, müzik ziyafeti verdi.
Harika. Müzisyenlere taş çıkarır.
yirmiye yakın parçası var. Klasik parçaları da var.
Vapurda ve karada onlar için küçük bir de sürpriz vardı.
Mavi, yeşil renkli binlerce balon Down sendromlu çocuklar için Boğaz'dan gökyüzüne bırakıldı.
Balonda uçtu şimdi. Çok güzel.
Balonları gökyüzünde gördüğümde her biri onlarmış gibi geldi. Yani bütün dilekleri, sağlıkları gökyüzüne uçmuş gibi geldi bana.
Sırada reklamlar var.